Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde trigonometrik oranların birbiri cinsinden yazılması konusunu anlatmak istiyorum. Ee, örnek bir sorumuz var. Örnek sorumuz sinüs pi artı alfayı sadece alfa cinsinden yazalım. Yani şu pi'yi yok ederek, yani sadece şu pi olmasın, sadece alfa cinsinden yazalım. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce bir dik üçgende şunları zaten biliyorsunuz. Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs, kosinüs komşu dik kenar bölü hipotenüs, tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, kotanjant ise komşu dik kenar bölü karşı dik kenar oluyor. Bu dik üçgendeki şu oranlardan faydalanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle pi artı alfa açısının nereye geldiğini bulalım. Arkadaşlar bu konuda genelde siz öğrencilere çok formül ezberletiliyor. Kesinlikle formül ezberletmeyeceğim ben size burada. Olayın mantığını anlatacağım. Siz zaten olayın mantığını kavrarsanız kendiniz istediğiniz e, trigonometrik oranı, istediğiniz e, yani neye eşit oluyorsa on, onu rahatlıkla bulabileceksiniz. Arkadaşlar öncelikle bir çemberimizi çizdik ve eksenlerimizi çizdik. Şimdi bu burada pi artı alfanın nereye denk geldiğini bulalım. Arkadaşlar açımız artı yönde. Artı yöndeki açımız buradaydı. Pi artı alfa nereye denk geliyor? Bakın burası pi bölü iki. Burası pi. Şurası pi. Artı alfa aynen devam ediyoruz. Ne kadar devam ediyoruz? Alfa kadar devam ediyoruz. Yani açı şuraya geliyor. Tabi bu arada alfa arkadaşlar dar bir açı. Dar açı doksan dereceden küçük bir açı. Ne yaptık? Pi kadar geldik. Artı alfa. Artı olduğu için aynen e, saat yönünün tersi yönde devam ediyoruz. Açımız şuraya geliyor. Şu bölgeye geliyor. Açımızı çizelim. Evet arkadaşlar açımızı gösterdik. Pi artı alfa açısı burada nereye geliyor? Arkadaşlar pi artı alfa açısı şurası.
Pi kadar geldik. Ne yapacağız? Bir alfa kadar daha geleceğiz. Yani alfa açımız şurası. Tabi arkadaşlar ne yapacağız? Bir dik üçgen oluşturmamız lazım. Dik üçgeni nasıl oluştururuz? Dik üçgeni e, daha önceki dersleri mutlaka izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dik üçgeni yatay eksene dik indirerek oluşturuyoruz. Yani şu şekilde oluşturuyoruz. Dik üçgenimizi oluşturduk. Dik açımızı yazalım. Hangi açıyı kullanıyoruz? Arkadaşlar tabii ki yatayla yaptığı açıyı kullanıyoruz. Burası doksan derece, burası alfa ise şuraya ne kalıyor arkadaşlar? doksan eksi alfa derece kalıyor. Tabii biz yatayla yapılan açıyı kullanıyoruz. Öncelikle burada şu uzunlukları yerleştirelim. Alfanın karşısındaki dik kenara A demişiz. Alfanın karşısındaki dik kenara A diyeceğiz. doksan eksi alfanın karşısındaki dik kenara B demişiz. doksan eksi alfanın karşısındaki dik kenar, yani şurasının uzunluğu B'dir. Hipotenüse de C demişiz. Şurası da C'dir. Evet arkadaşlar, kullanacağımız dik üçgen şurası. Burada sinüsü yazalım. Sinüs pi artı alfa eşittir. Sinüs neydi arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Karşı dik kenarımız ne? Uzunluk A. Oraya bir itirazımız yok. Fakat biz uzunluğa göre değil, bu eksendeki yansımaya göre e, bunu alıyoruz. Yani şurası arkadaşlar. Şuraya ölçtüğümüz zaman aynı zamanda buraya ölçüyoruz. Burasının uzunluğu A ise bu eksende gösterim nedir? Şurası A uzunluk eksi A'dır. Arkadaşlar eksende biliyorsunuz buralar artıdır, şuralar eksidir. O zaman buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Eksi A yazıyoruz. Hipotenüs nedir? Hipotenüs C'dir. Zaten hipotenüs her zaman artıdır. Arkadaşlar şunu şöyle yazabilir miyiz? Eksiyi şöyle ayırırız. A bölü C yazarız. Peki arkadaşlar burada A bölü C nereye eşit? Bakın sinüs alfaya eşit. Yani, yani Şunun yerine ne yazarız arkadaşlar? Ama bakın eksiği almadım. Dikkat edin. Sinüs alfa yazabiliriz. Arkadaşlar yani bu neye eşit oldu bu durumda? Bu durumda neye eşit oldu? Şurası neye eşit oldu? Bakın şöyle yapalım. Sinüs pi artı alfa eşittir. Bakın şu eksiği koyuyorum. O eksiğe dikkat edin. Eksi A bölü C neye eşit arkadaşlar? A bölü C sinüs alfaya eşitti. Yani A bölü C yerine sinüs alfa yazıyorum. Yani arkadaşlar sinüs pi artı alfa eşittir eksi sinüs alfaya eşit oldu. Arkadaşlar şimdi ikinci örneğimizde kosinüs üç pi bölü iki eksi alfayı sadece alfa cinsinden yazalım. Arkadaşlar açımız üç pi bölü iki açımızın yönü artı yönde. Onun için bu taraftan başlıyoruz. Yani saat yönünün tersi yönüne doğru gidiyoruz. Bakın üç pi bölü iki kadar yol alıyoruz. Pi bölü iki. Pi üç pi bölü iki. Alfa açısının işaretine eksi arkadaşlar. Eksi olduğu için ne yapıyoruz? Saat yönünde, yani e, bu yönün tersi olan yönde yol alıyoruz. Yani bakın üç pi bölü iki kadar geldik. Ondan sonra alfa kadar bir açıyı da çıkardık. Yani açımız şu bölgede. Açımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar. Tekrar daha iyi anlamanız için tekrarlayalım. üç pi bölü iki. Pi üç pi bölü iki ve alfa kadar geri geldik. Yani alfa açımız burada hangi açı olmuş oluyor? Arkadaşlar alfa açımız şurası. Burayı lütfen çok iyi anlayın. üç pi bölü iki kadar geldik. Eksi alfa, alfa kadar da geldiğimiz yönün tersi kadar ee, bir açıyla geldik. Yani burada alfa açımız burası. Arkadaşlar şuraya hangisi kalır? Burası doksan derece, burası alfa. Arkadaşlar şurası doksan eksi alfadır. Bir dik üçgenimizi oluşturalım. Dik üçgenimizi daima yataya dik indirerek oluşturuyoruz.
Açılarımızı da yazalım. Arkadaşlar dik üçgenimizi oluşturduk. Dik üçgenimiz şurası. Ama tabii biz burada bu alfa açısını kullanmıyoruz. Dik üçgende e, trigonometrik oranları hesaplarken yatayla yaptığı açıyı kullanıyoruz. Yani doksan eksi alfa açısını kullanıyoruz. Bu açıyı arkadaşlar niçin buraya alfa yazdım? Çünkü burada şu uzunlukları, dik kenar uzunluğunu, uzunluklarını doğru yerleştirmek için, e, bu doğru yerleştirmek için bu açıları özellikle belirttim ki sınav anında yanlış yapmayın. Alfanın karşısındaki dik kenar A'dır. Bakın alfanın karşısındaki dik kenar A. Yani şu açı, pardon, şu uzunluk A'dır arkadaşlar. doksan eksi alfanın karşısındaki kenar B'dir. doksan eksi alfanın karşısındaki kenar, dik kenarın uzunluğu B'dir. Evet arkadaşlar, hipotenüs de C'dir. Şimdi kosinüs üç pi bölü iki eksi alfanın neye eşit olduğunu bulalım. Kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa eşittir. Kosinüs neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Yatayla yaptığı açının komşu dik kenarı nedir? Uzunluğu A'dır arkadaşlar. Bakın uzunluğu A'dır. Peki eksende gösterimi nedir? Yani şurası neye denk gelir? Eksi A'ya denk gelir. Biz eksendeki gösterimlerini dikkat alıyoruz. Yani bu ne eşittir? Eksi A bölü hipotenüs. Hipotenüs nedir? C'dir. Evet arkadaşlar, e, siz bunu anladınız. Şunu şöyle yazabilir miyiz? Kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa eşittir. Bakın şu eksiyi ön tarafa alıyorum. Kesir çizgisinin önüne. Eksi, bu arada şunu sileyim arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Eksi kesir çizgisinin önüne aldım. Kesir çizgisi A bölü C.
Arkadaşlar A bölü C burada neye eşitti? Bakın A bölü C sinüs alfa eşit. Yani A bölü C. A bölü C de sinüs alfa eşit arkadaşlar. Yani bu durumda ben şöyle yazabilir miyim? Kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa eşittir. Buraya çok dikkat edin. Bakın eksi eksi A bölü C ne? Sinüs alfa. Yani kosinüs üç pi bölü iki eksi alfa eşittir. Eksi sinüs alfaya eşit olur arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü örneğimize geçelim. Bu örneğimizde kotanjant eksi pi eksi alfayı sadece alfa cinsinden yazalım. Arkadaşlar dikkat edin. Burada açımızın işareti eksi. Öncelikle açımızı doğru belirlememiz gerekiyor. Eksi açıları arkadaşlar bu yönde alıyoruz. Yani bakın eksi pi bölü iki, eksi pi, eksi alfa, alfa doksan dereceden küçük olduğu için bir alfa daha kadar daha geliyoruz. Eksi yönde. Açımız şu bölgeye geliyor. Açımızı oluşturalım. Arkadaşlar tekrar daha iyi anlamanız için tekrar edelim. Eksi pi, eksi pi, eksi alfa, aynen eksi yönde bir alfa açısı daha kadar geliyoruz. Yani şu açımız arkadaşlar alfa açısı. Yani şurası, yani şurası arkadaşlar, şu açı eksi pi eksi alfa açısı. Şimdi bir dik üçgen oluşturalım. Dik üçgeni yatay eksene dik indirerek oluşturuyoruz. Dik açımızı koyduk. Alfa derece doksan derece, buraya doksan eksi alfa derece kalıyor. Bu açı bize niye lazım? Bu açı arkadaşlar şuradaki dik kenarları doğru belirlemek için bu açıyı kullanıyoruz. Yoksa trigonometrik oranları belirlemek için yatay eksende yapılan açıyı, yani şu alfa açısını kullanıyoruz. Artık dik üçgenimizi belirledik. Dik üçgenimizin uzunluklarını da yerleştirelim. Alfanın karşısı A dedik. Alfanın karşısına A diyelim. doksan eksi alfanın karşısına B dedik. doksan eksi alfanın karşısı dik kenarı B.
Hipotenüse C dedik. Hipotenüse de C diyelim. Arkadaşlar burada kullanacağımız dik üçgen bu. Kotanjant eksi pi eksi alfayı bulalım. Kotanjant eksi pi eksi alfa eşittir. Kotanjant neydi arkadaşlar? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Yatay eksende yapılan açının komşu dik kenarı ne? B. Yani komşu dik kenarın uzunluğu B. Oraya bir itirazımız yok. Ama bu B'nin eksende yansıması nedir arkadaşlar? Şu bölgedeki karşılığı eksi B'dir. Biz eksendeki gösterimini alıyoruz. Eksi B. Bölü karşı dik kenardır. Alfa açısının karşısındaki dik kenarın uzunluğu ne? A'dır. Eksendeki gösterimine bakalım. Buraya ölçtüğümüzde aynı zamanda buraya ölçmüş oluyoruz. Bakın burada artı A'dır arkadaşlar. Artı A. Yani, yani bunu nasıl yazabiliriz? Bunu şöyle yazabilir miyiz? Arkadaşlar şunu şöyle yazalım. Bakın şu eksiği ayırıyorum. B bölü A. Arkadaşlar bu B bölü A neye eşit? Bakın burada kotanjant alfa eşit. Yani şunun yerine kotanjant alfa yazabilirim. O zaman arkadaşlar bu neye eşit olmuş oluyor? Kotanjant eksi pi eksi alfa şunun eşiti ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bakın bu ifade eksi kotanjant alfa, yani biz kotanjant eksi pi eksi alfa yerine eksi kotanjant alfa yazabiliriz. Arkadaşlar bu örneğimizde de tanjant alfa eksi pi bölü ikiyi sadece alfa cinsinden yazalım. Arkadaşlar burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada alfadan pi bölü ikiyi çıkarmışız. Arkadaşlar biz şu ifadeyi şöyle yazabilir miyiz? Bakın biz bu ifadeyi şöyle yazabiliriz.
Eksi pi bölü iki artı alfa. Arkadaşlar sınavlarda böyle bir şey karşınıza çıktığı zaman hemen bunları yer değiştirmek aklımıza gelsin. Biz burayı eksi pi bölü iki artı alfa şeklinde yazabiliriz. Bakın şimdi e, çok daha alışık olduğumuz, bildiğimiz bir şekle dönüştü. Şimdi öncelikle bu açının yerini doğru tespit edelim. Eksi pi bölü iki nereye geliyor arkadaşlar? Bakın açımızın işareti eksi. Saat yönünde alıyoruz. Öncelikle eksi pi bölü iki kadar gelelim. Bakın buraya geldik. Buraya eksi pi bölü iki yazalım. Buraya kadar geldik. Ondan sonra artı alfa. Bakın artı, bu açımızın işareti artı. Bakın. Eksi pi bölü iki kadar geldik. Artı, artı olduğu zaman bu taraf eksi, bu taraf artı arkadaşlar. Tekrar yapalım. Eksi pi bölü iki, eksi pi bölü iki, artı, artı yöne doğru geliyoruz. Artı alfa. Yani açımız şu bölgede. Açımızı doğru belirledik. Eksi pi bölü iki artı alfa, yani alfa neresi arkadaşlar? Alfa şurası. Dik üçgenimizi oluşturalım. Tabii dik üçgenimizi oluştururken yatay eksene dikiniyoruz. Bakın, tabii trigonometrik oranı belirlerken yatay eksenimizi dikkat alıyoruz. Burası alfa ise şurası doksan derece. Arkadaşlar şurası nedir? doksan eksi alfadır. Üçgende şuraya da alfa açısını kalır. Kullanacağımız dik üçgen şu dik üçgendir arkadaşlar. Kullanacağımız e, açı da bu açıdır. Ama önce dik üçgende dik kenarları doğru yerleştirelim. Alfanın karşı dik kenarı A. Alfa açısının karşı dik kenarı A. Yani şurası A'dır buranın uzunluğu. doksan eksi alfanın karşı dik kenarı B. doksan eksi alfanın karşı dik kenarı B. Şuranın uzunluğu B. Hipotenüs de C.
Arkadaşlar üçgenimizi belirledik. Şimdi trigonometrik oranımızı yazabiliriz. Tanjant eksi pi bölü iki artı alfa eşittir. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Baz alacağımız açı tabii ki yatayla yapılan açı dik üçgende. Bunun karşı dik kenarı nedir? Karşı dik kenarı B'dir. Eksende yansıması nedir? Buraya ölçtüğümüz zaman aynı zamanda buraya ölçmüş oluyoruz. Eksi B'dir arkadaşlar. Yani karşı dik kenar eksende yansıması eksi B olduğu için buraya eksi B yazıyoruz. Komşu dik kenar doksan eksi alfanın yani yatayla yaptığı açının komşu dik kenarı nedir? A'dır. Bunun eksendeki gösterim nedir? Artı A'dır. Eksi B bölü artı A yazarız. Arkadaşlar bunu şöyle yazabilir miyiz? Eksiyi kesir çizgisinin önünde yazdım. Bölü B bölü A. B bölü A'da kotanjant alfa eşit arkadaşlar. Bunun yerine kotanjant alfa yazabilirim. Yani bu durumda bu durumda bu neye eşit olmuş oldu? Eksi kotanjant alfaya eşit olmuş oldu. Yani tanjant alfa eksi pi bölü iki yerine eksi pi bölü iki artı alfa yazdım. Bunun da eşiti eksi kotanjant alfa olur. Eksi kotanjant alfa. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayınız. Lütfen videolarımı paylaşınız. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim.